Farklı bir soru sormak istiyorum. Kaynak sorunundan bahsettiniz. İstanbul Finans Merkezi kuruldu. Finans merkezimiz varsa sorunları çözmüyor mu?
Hayır. Cevap çok net ve kısa. Hayır.
Peki neden sizce?
Çünkü İstanbul Finans Merkezi projesi bana göre tamamıyla yanlış bir proje. Bunun nedenlerini hani böyle söylediğiniz zaman çok reaksiyonel bazı ka- karşı fikirlerle karşılaşıyorum ama teknik açıdan bakıp bunun neden yanlış bir proje olduğunu size açıklamaya çalışayım birkaç başlık altında. Şimdi İstanbul Finans Merkezi adı altında Türkiye'nin önde gelen kamu bankaları ve finans sektörünü kontrol eden kamu otoritesi kuruluşları bir araya toplandı. Benim sorum şöyle, neden? Yani bankanın birinden diğerine kamyonla para mı taşıyorsunuz da bu kuruluşların aynı bölgede yakın hale getirilmesi istendi? Bu açıdan baktığımızda ben buna bir anlam veremiyorum. İkincisi, daha önemli bir şey söylemek istiyorum. Ya siz bütün kurumları finansman sektöründe aynı fiziki alanda, coğrafyada bir araya getirirseniz bu risk yönetimi açısından doğru değildir. Ne gibi riskler olacağının tahmin edilebileceğini düşündüğüm için bunları tek tek saymayacağım. Bir diğer husus, bakın biz ne yaptık? Bu kuruluşların çok büyük bir kısmı Ankara'daydı, değil mi? Ankara'dan aldık bunları İstanbul'a getirdik. Ve İstanbul'un mevcut devam eden altyapı, trafik, kalabalık problemine bunları körükleyen yeni sorunlar ekledik. Peki e, bu kuruluşları biz neden Ankara'dan İstanbul'a taşıdık? Ben doğma büyüme Ankaralıyım. Ankara'nın değerini niye düşürdük? Bu kuruluşlarda çalışan bürokratlar var. Arkadaşlarımız, dostlarımız var. Çoğunun aile düzeni değişti. Neden? Çok ciddi anlamda sorunlarla karşılaştılar. İnsanlar erken emekli olmak istediler. Adam kendi geldi, eşini getiremedi. Eşini getirdi, çocuğunun okulunu ayarlayamadı. Bu gibi yapısal sorunları yarattık biz. İstanbul'un ağırlaştırılan sorunlarına ilave olarak. Daha önemli, daha da önemli bir şey söyleyeceğim. Ben bunları gündeme getirdiğim zaman dediğim gibi bazı arkadaşlar tepki gösteriyorlar ama bina yaparak finansman merkezi olamazsınız. Şimdi şöyle bir eleştiri geldi bana bu görüşüm nedeniyle. Ya İngilizler aptal mıydı? Ya da Amerika'da da finansman merkezi yok mu diye. Evet var, doğru. Ama baktığınız zaman finans sektörünün temel parametrelerini yöneten merkezler bunlar. Ne demek istediğimi şöyle örnek vereyim.
Bugün baktığınız zaman birçok kredi anlaşmasında İngiliz hukuku kullanılıyor. Siz gördünüz mü uluslararası bir kredi anlaşmasında Türk hukukunun geçerli olduğu bir yapı gördünüz mü? Ya da farklı bir konudan bahsedeyim. Uluslararası finans piyasalarındaki faiz oranı neye göre belirleniyor? Yakın zamana kadar LIBOR dediğimiz e, ya da Euribor dediğimiz e, oranlar geçerliydi, değil mi? Ya da U S Treasury dediğimiz Amerikan Hazine Bonosu'nun, Amerikan hazinesinin borçlanma maliyetleri baz alınırdı. İşte şimdi onlar daha geliştirildi. Adına sofr denilen bir sistem kuruldu. Siz T L R E F dediğimiz Türk lirası bazlı bir kaynak maliyetini uluslararası piyasalara kabul ettirebiliyor musunuz? Yani söylemek istediğim şu, hukuk sisteminiz, finansal piyasalara yön verebilecek kaynak maliyet sisteminiz olursa eğer finans merkezi olursunuz. Bina yaparak finansman merkezi olmanız mümkün değil. Bir diğer husus, neden yanlış dediniz? Ya biz niye her şeyi İstanbul'da toplamak için çaba sarf ediyoruz ki? İstanbul'da bina yapıp finansman sorunlarına çözüm bulabilecek bir merkez yaratamazsınız. Ama yaratabiliyorsanız şunu yapın ya. Yani ne bileyim, Ankara olsun finans, ille de finans merkezi yapacaksanız Ankara olsun. Aslında konu daha ekonomi modelinin alt katmanlarına gittiğimizde daha farklı düşünüyorum ben. Ne bileyim, Konya Bilişim Merkezi olsun. Siz Anadolu'da smart şehirler kurabiliyor musunuz? Elazığ başka bir alanda uzmanlaştırabileceğiniz bir sektörü orada kurgulayabiliyor musunuz? Bunları yaptığınız zaman zaten bu sektörlere destek sağlayabilecek merkezleri yaratabilirsiniz. Ama İstanbul'un mevcut sorunlarını daha da arttıran bir yapıya giderek bina yaparak finansman merkezi olamazsınız. Teşekkür ediyorum.